Herkeslere selam olsun koca yüreklerim. Hayırlı günleriniz olsun. Short videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Eğer şu an short videomdaysanız YouTube kanalımda ziyaret edebilirsiniz. Elmasın Hayatı YouTube kanalımda bu kömbelerin yapılış tarifi net ve net orada canlarım. En ince ayrıntısına kadar. Hemen şöyle kısaca bir özet geçeyim. Sizlere de nasıl yapıldığını söyleyeyim canlarım. Tavuk göğsü aldık geldik komşularla. Orada biraz kıymasını çektirdik. Hazır dedim, elimin altında kıyma var kana. Icık dedim kömbe yapayım dedim. Bunun adı kömbe. Bu Demirci'de, Gülpınar'da, Kızılkaya'da, Gülağaç'ta kömbe diye geçer ismi. Sizin oralarda ne diye geçer yorumlarda belirtin canlarım. Tavuk göğsünü çektirdik güzelce kıyma şeklinde. Ondan sonra içine şöyle incecik bulgur ekledim canlarım. Kısırlık bulgur. Bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı kimyon, iki tatlı kaşığı karabiber, azıcık tuz ekledim göz kararı. Bir yemek kaşığı da salça ekledim. Bir tane de yumurta kırdım. Sıkı tutsun birbirini, özleşsin diye. Azıcık su döktüm. Birazcık sıvı yağ ekledim. İsterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz canlar. Ben bu şekilde yaptım canlarım. Yapılışı gerçekten hem kolay hem şu hastane eldivenleri var ya, onunla da şeklini verdim. Görüyorsunuz şeklini şemalini. Aşırı derecede kolay oldu. 5 dakikada sıktım bunları. Bu şekilde şeklini verdim. Yiyenlere şifa olsun. Biraz sonra yağda güzelce kızartıp şifa niyetine yiyelim ailece. Sizleri seviyorum canlarım. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Keşfettiysek, önünüze düştüysek destek verin, abone olun. Happy puanlarınızı esirgemeyin. Sevdiklerinizle paylaşın. Elmas'ın hayatında kalın. Hoşça kalın.